Derin derelerin ince dumanı, ince dumanı, yardan umut vardır kesmem gümanı.
Anne bana vermiyor. Anne ben ne yapayım? Anne ben ne yapayım? Anne ben ne yapayım? Vermiyor. Anne vermiyor.
Yardan umut vardır kesmem gümanı.
Anne bana vermiyor.
İkimizin gün görecek zamanı, ah gül zamanı. Kardeş ne sen beni unut ne de ben seni. Ne sen beni unut ne de ben seni. Ben sana ne dedim, yetti gün zaman, yetti gün zaman. Bulun cenazemde <clears throat> öldüğüm zaman. Bulun cenazemde öldüğüm zaman. Eğer cenazeme yetişemezsen, yetişemezsen, dolaş mezarime geldi gün zaman.
Anne vermiyor. Anne vermiyor. Ben ne yapayım?
Dolaş mezarime geldi gün zaman.
Anne bu ne? Anne bu ne?
<coughs> Sallan gelin sallan açılsın, keten açılsın keten, gurbet yollarını kardeşim eyledim vefat.
Anne bu ne? Bu ne? Anne ben ne yapayım?
Bulunmaz kefenim, aydın mezata satam, mezata satam.
Sana bana gidiyor. Ben ne yapayım? Anne. Ben ne yapayım anne? La la la.
Kardeş gelip de bir gece yanında
Yapayım. Evet.
yatam. Gelir de bir gece evinde yatam. Parkacı doldurdum, dolandım, taşa dolandım taşa. Ben de selam söyle aydın kardeşe.
Anne anne.
Ben de selam söyle aydın kardeşe.